Direniş hoş geldin. Sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sayın Valim.
Sayın Valim, hoş geldiniz köyümüze. Ee, köyümüz iki yüz elli hanenin üzerinde şu an. Ee, yaylacı ağırlıklı genelde. Kışın işte elli altmış hane kalıyor. Ee, yazın full dolu yani. Sıkıntılarımız işte zaman zaman yaz günleri e, yaylacı ağırlıklı olduğu için içme ve sulamada sıkıntılarım yaşıyoruz bazen. Onun haricinde de çok büyük bir sorunumuz yok çok şükür.
Allah vermesin. Davet ettiniz, geldik. Köyünüzü çok güzel bulduk. Çok güzel bir köy maşallah. Muhtarımızın dedikleriyle ilgileniriz. Gölete de bir çalışalım, bakalım yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Eyvallah, sağ olun. Sağ olun.